Yuvadaki goriller.
Çadırımız çok güzel görünüyor Nick.
Dışarıda kamp yapar gibiyiz. Sanki vahşi bir ormandayız Sally.
Hadi koca bir aslan bizi yakalamadan önce hemen içeri girelim Nick.
Ya da o dev ve ürkütücü goriller gelmeden. Ee, bu koca ormanı keşfetmek çok uykumu getirdi.
Aa, benim de. Ah, ama burası pek de rahat olmamış.
Evet, tabanı çok sert.
Bel ağrısı da pek can sıkıcı.
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Bu yatağı farklı bir şekilde yapmalı.
Nasıl?
Arkadaşım goril iri yarı sisli misli dağdaki ormanda yaşar ve yatak konusunda uzman sayılır.
Peki o kocaman ürkütücü bir goril midir?
İri yarı mı? Aa, hayır, çok yumuşaktır kalbi, tıpkı yatağı gibi.
Ormana gidip onunla tanışabilir miyiz?
Elbette yapabiliriz ama önce annenizden izin almanız gerekiyor tabii.
<laughs> Anne, beni duyuyor musun?
Açık ve net.
Sally ile sisli misli dağa gidip yumuşak yataklar yapmayı bilen bir gorille tanışabilir miyiz acaba?
<laughs> Sisli misli dağ mı? Elbette canım. İyi eğlenceler. Ama dönüş yolunu unutmayın sakın. <laughs> Tamam.
Unutmayız. Teşekkür ederiz anneciğim, anlaşıldı, tamam. Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Biz balıklar sadece nehir yataklarını severiz. <laughs>
Sen orada mı uyursun balık?
Ben mi? Hayır, ben suda uyurum. Aynen böyle. Hmm.
Vay canına, bir yastığa bile ihtiyacın yok.
Kemerler! Rüzgar yola çıkmaya hazır.
<laughs>
Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür, şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Sisli bir dağ, gorillere gidiyoruz. Bizim için yataklar hazırlayacaklar. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür.
Şu an neredeyiz kedi?
Bilmiyorum, bu sisin içinde hiçbir şey göremiyorum.
Bekle, ben bir daha görebiliyorum.
Sisli misli dağ bu.
O zaman hemen inelim, oldu mu?
Evet.
Hmm. İri yarı nerede?
Her an burada olabilir Nick.
Bundan emin misin?
Tabii ki Sally. Çok az kaldı. Şimdi.
Aa! Aa!
İri yarı nasılsın?
Ha? Kedi, bu sen misin?
Benim ve arkadaşlarım Nick ve Sally'i de getirdim. Ama e, Nick, Sally?
Aa, sen çok ürkütücü görünüyordun.
Gürültücü ve ürkütücüydü.
Aa, <laughs> ben sadece yabancıları korkutmak için öyle yaparım. Ama kedinin arkadaşlarıysanız size goril usulü harika bir karşılama yapayım. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Ha?
Merhaba.
Oo, çok iyiydin ufaklık. Onları fena korkuttun. <laughs>
Ha, teşekkür ederim baba. Ee, sizce de babam kadar ürkütücü müyüm?
Evet, öylesin.
Evet, sen de öylesin.
Aa, aman da aman. Ortaya çıkabilirim o zaman.
Duydun mu baba, beni korkunç buldular.
Ha, evet evlat, öylesin.
Siz de korkunç olmayı denesenize. Şöyle yapın.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs> Biraz uzanmalıyım. Rahat bir yatakta.
Aa, buraya onun için gelmiştik. Güzel bir yatağın nasıl yapıldığını soracaktık.
Uyuyacak rahat bir yerin.
Aa, biz yatakta yatmayız ki. Biz bir yuvada uyuruz.
Yuvada mı?
Sadece kuşlar yuva yapar sanıyordum.
Goriller de yapar. Babam kendi yuvasını yerde yaptı. Babamdan daha iyi yuva yapan yoktur.
Aa, sağ ol evlat.
<laughs> Aa, buldum. Yuva yapmamıza yardım edebilirler. Olur mu baba, olur mu lütfen?
Elbette.
<laughs>
Bunu çok isteriz.
Evet.
Yuvanızı biz yapalım o zaman. Uhuhu! <laughs> Ah, bunu yapmayı bırakmalıyım.
Düşün peşime, güneş batmadan bitirmemiz gerekiyor.
Annem akşama dönecek. Ormanda bir yürüyüşe çıktı.
Oo. <laughs> Burası yuva yapmak için çok uygun bir yer. Geniş bir alan. Etrafında da birkaç ağaç var.
<laughs> Ve inşaat yapabilecek yapraklar var.
<laughs> Bu işi çözmüşsün ufaklık. Hadi işe koyulalım. Ah! Şimdi beni taklit edin.
Tamam.
Etrafınızdaki yaprakları şöyle toplayın ve sıkı bir yığın oluşturun.
Aa, aa.
Aa,
Aa,
bu gerçekten eğlenceli.
Olmuş mu?
Oo, çok iyi iş çıkardınız.
Uh! Galiba ben biraz abarttım ama ne yapalım?
<laughs> Oo, aferin sana.
dalları getirdim baba.
Şimdi herkes ufaklık gibi biraz da dal toplasın.
Tamam. Aa, şu tarafta birçok dal görüyorum. <laughs> Hı?
<laughs>
Hı?
Bu çok eğlenceli.
Hmm. Bu iş bütün gün sürebilir ama.
Şimdi bu dal yığınını düzleştirmeniz gerekiyor. İyice bastırın üzerine, aynen böyle.
Düz, düz, düzleşin dallar.
Düz, düz, düzleşin dallar.
Harika. Şimdi üzerinde yuvarlanıp güzelce şekillendirin.
Yuvarlan, yuvarlan, yığının üzerinde.
Yuvarlanmaya hazırım. Oh, oh, oh.
Aa.
Ay acıdı. Kim koydu bu ağacı buraya?
<laughs> Ha kedi.
<laughs>
Oo, harika birer yuva yaptınız çocuklar.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Hey, burası gerçekten de çok rahatmış.
Ah, yapraklar sayesinde kabarık ve yumuşacık oldu.
Babamdan iyi yuva yapan yoktur demiştim size.
Aha, sağ ol evlat. Şimdi diğer yuvayı yapmamız gerekiyor.
Karanlık çökmeden ve annem dönmeden.
İki yuvayı ne yapacaksınız ki?
Annecik ve çocuklar ağaçta uyumaktan hoşlanır.
Harika.
Peki ya siz? Siz ağaçta uyumayı sevmez misiniz?
<laughs> Babam ağaçta uyuyamayacak kadar iridir. <laughs> Dalları kırar ve oh, oh, düşer. <laughs>
Oo aman.
Bu yüzden de kendime ait bir yuvam vardır işte. Burada orman tabanında.
Ağaç yuvasını ben yaparım baba. Nick de seni bana yardım eder.
Birlikte bu ormanın en güzel ağaç yuvasını yapalım.
Ben de sizinkinden bile daha güzelini yaparım.
Oo, <laughs> anlaşılan bir yuva yapma yarışması olacak bu.
Evet.
Evet. <laughs>
Üçe karşı bir mi? Ama bu adil değil ki. Hmm. İstiyorsanız eğer bir ağaca yuva yapmak, tek yapmanız gereken şey birle şey ikiye ıslık çalmak.
Kedi, dalını seç hemen.
Hmm. Şuna ne dersiniz?
Peki biz dalımıza nasıl tırmanacağız?
Sırtıma atlayayım bakalım, sizi yukarı taşıyayım.
Harika.
Hı. Heh, hı. Bu dalları eğmek çok kolaydır. Böylece güzel bir yuvanın başlangıcını yap.
Ben de dal ve yaprak getirdim.
Aferin oğlum.
Ah, çok çalışmayı pek severim. Gün boyu keyifle seyrederim.
Goril yuvası yapmakta uzmanlaşmaya başladık.
Evet, kesinlikle öyle.
Alt kısmı düzleştirmeyi unutmayın. Sağlam ve güvenli olmasına da özen gösterin.
Deneyelim. Zıpla, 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 zıpla.
Zıpla, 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 zıpla.
<laughs> Aferin.
Ah, bu harika. Hadi artık yuvaya. Ah, bu bir numara olmuş. Ah. Oh. Ay! Uh. Acıdı. İri yarı gibi ben de yuvamı yerde yapsam iyi olacak galiba.
Ha, burası gerçekten çok rahat.
Ve de yumuşacık.
Aha, yukarıda ne kadar güzel bir yuva yapmışsınız çocuklar.
Ha? Aha, annem geldi.
Evet ama dostlarımızdan yardım aldık. Nick ve Sally ile birlikte yaptık.
Hepinize çok teşekkürler.
Bu da benim kız kardeşim.
Ay aman da aman aman da aman. Oy! Ay ne kadar da şirin bir şey.
Hadi gel bakalım ufaklık. Yukarı çıkıp uyuma vakti geldi.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Hepinize çok teşekkürler.
Hoşça kal. Güle güle.
Güle güle.
Galiba bizim eve dönme vaktimiz geldi.
Kendi yuvamıza gitmeliyiz. Bize ormandaki en güzel yuvayı yapmayı öğrettiğin için teşekkür ederiz.
Aa, bir şey değil. Yine gelin çocuklar.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Çok zekice bir şey, katılırsınız eminim. Goriller yuvalarını yerde ve ağaçta yapıyorlar. Rahat, yumuşak ve güvenli yerler bunlar. Bir araya gelince yumuşacık oluyor dallarla yapraklar.
Ben kendi goril yuvamı yapıyorum. Sadece yastık ve battaniye kullanıyorum.
Ben de öyle. Ha.
Herkesin keyfi yerinde değil mi? Oo. Bence uyumak için en rahatı bir gorilin yuvası.